Dostlar merhaba, hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Değerli dostlarım, onuncu sınıf ünite özetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik sekizinci üniteye. Ücretsiz P D F yine bu videonun açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Hocam ben T Y T, A Y T'ye hazırlanıyorum. Bu videoyu izlemeli miyim? Şimdi baktığımız zaman konular haber metni ünitemizin adı, haber metinleri, dergi, genel ağ haberciliği. Bunlar A Y T'yi ilgilendiriyor. Cümle türleri de T Y T'yi ilgilendirir. Ben burada cümle türleriyle ilgili bir özet yapmayacağım. Zira yanlış hatırlamıyorsam altıncı ünitede bunun bir özetini yapmıştım zaten. Dolayısıyla burada dil bilgisi namına hiçbir şey anlatmayacağım. Haliyle sayısalcı dostlarım, yani T Y T'ye girecek olan sayısalcı dostlarım bu videoyu izlemelerine gerek yoktur. Bir beğeni, bir yorum bırakıp buradan ayrılabilirler. Şimdiden teşekkür ediyorum. A Y T'cilere gelecek olursak dostlar, tamamen size bırakıyorum ben bu durumu. Şöyle ki bu ünite evet edebiyat ünitesidir. Müfredatta var mıdır? Vardır. Daha önceki yıllarda çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Hiç çıkmadı. Çıkmayacak da. Bu sene de beklemiyorum ben. Yani haber metinleri, dergi, genel ağ haberciliği falan bununla ilgili bir soru beklemiyorum. Ama müfredatta var mı? Evet var. Çıkabilir mi? Evet çıkabilir. Çıktı mı daha önce? Hiç çıkmadı. Çıkar mı hocam? Bekliyor musunuz? Beklemiyorum. Ha, buna siz karar verin. Yani hocam ben izlemeli miyim A Y T'ci olarak? Siz karar verin. Ben görüşlerimi sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi metinlerin sınıflandırılması tablosuna bakacak olursak haber yazıları öğretici metinler içerisinde gazete çevresinde gelişen metin türleri içerisinde yer alır dostlar. Unutmayalım. Peki nedir haber metni? Haber bir olay veya olgu üzerinde edinilen bilgi demektir. Haber metni ise elde edilen bilgilerin gazete, dergi gibi yayın organları ya da televizyon, radyo gibi iletişim araçlarıyla topluma duyurulması amacıyla yazılmış düz yazı türüdür. Haber metnini yazan kişi anlatılanlar karşısında mutlaka ama mutlaka, bizde pek uyulmasa da, tarafsız olmalıdır. Olay bütün yönleriyle inandırıcı bir şekilde anlatılır. Konu mutlaka günceldir. Metinlerin nesnel bir anlatımı vardır. Haber metinlerinde toplumun merak ettiği konular ön plana sunulur. Haber metinleri açık, anlaşılır bir dille aktarılır dostlar, unutmayalım. Peki haber metni nasıl yazılır? Haberin başlığı bir kere kapsayıcı ve ilgi çekici olacak şekilde düzenlenmelidir. Yani bunu YouTube videolarından da görebilirsiniz o video başlıkları. Ben pek beceremiyorum öyle janjanlı başlıklar, ne bileyim, utanıyorum biraz böyle. İzle yüzde yüz full, izle şöyle, izle işte beş dakikada bitiriyoruz falan filan. Pek yapamıyorum ama Başlık böyle olmalı. Yani ben de öğreneceğim bunu yavaş yavaş. Kapsayıcı ve ilgi çekici olmalı. Haber metninin giriş bölümü haberin ne olduğunu açıklayıcı özellikler taşır. Haber bu özellikler dikkate alınarak yazılır. Haber metni kendi içinde bir bütünlük taşır. Haberlerin toplumun geniş kesimini ilgilendirmesine, dikkat çekici ve çarpıcı olmasına, özellikle başlığının kendini okutacak ve dinletecek nitelik taşımasına önem verilir. Haberin daha önce yayımlanmamış, duyulmamış olması gerekir. Zira onun tekrarı olmuş olur. Haber metinlerindeki bilgiler güvenilir kaynaklardan edinilmelidir. Haber yazma sürecinde bilgi ve belge toplamak kadar onları sınıflandırmak, bir sıraya koymak, neyi yazacağına, neyi yazmayacağına karar vermek çok önemlidir. Ve bu süreçteki en önemli kural tüm gazeteciler bilir, beş N bir K kuralıdır. Yani ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden, yani niçin ve kim sorularına cevap veren metinler oluşturulmaya çalışılır. Haber metinlerinin yazımında haberin türüne ve haberi yapacak kitle iletişim aracına göre bazı teknikler kullanılır. Bu tekniklerden biri piramit, diğeri ters piramittir dostlarım. Şimdi piramit tekniği şöyle düşünelim. Ters piramidi de şöyle düşünelim. Piramit tekniği habere ilişkin ayrıntıların metnin sonuna bırakılmasıdır. Ters piramit tekniği ise bunun tam tersi, haberin can alıcı noktalarının metnin başında verildiği, yani o ayrıntıların başında verildiği. Hani böyle videolarda da olur ya, videonun girişinde böyle anlatılır anlatılır anlatılır. E haydi başlayalım o zaman deyip işte ona da ters piramit tekniği deniyor. Haber giriş ve gövde bölümlerinden oluşan bir yazı türüdür. Bunu da unutmayalım. Peki gelelim temel habercilik terimlerine. Ajans nedir? Haber toplama, yayma ve üyelerine dağıtma işiyle uğraşan kuruluş, Anadolu Ajansı vesaire. Asparagas, şişirme haber demektir. Dekroşe, gazete ve dergilerde yan sütunlara taşan yazı. İktibas, aynı zamanda bir söz sanatıdır bu. Başka bir kaynaktan elde edilen yazının gazetede olduğu gibi yayımlanması. Manşet, gazetenin ilk sayfasına iri puntolarla konulan başlık. Muhabir, basın ve yayın organlarına haber toplayan, bildiren veya yazan kimse. Sansasyonel, çarpıcı, işte sansasyonel haberler deriz ya, çarpıcı haberler. Spot, haber metninden daha büyük harfli puntolarla dizilen, başlıktan sonra yer alan haber ayrıntısı. Spot press, en son gelen haber. Sür manşet, gazetelerin birinci sayfasındaki logonun üzerinde kullanılan başlık. Sütun, gazete, dergi, kitap ve benzeri yazılı şeylerde sayfanın yukarıdan aşağıya doğru ayrılmış dar bölümlerinden her biri. Tekzip, yalanlama.
Gazete bir haber yayınlar. Eğer o haber yanlışsa daha sonraki sayısında onu tekzip eder, yani yalanlar. Tiraj baskı sayısıdır dostlarım, unutmayalım. Şimdi gelelim dergi ve haber metnine. Dergiler siyaset, edebiyat, teknik, ekonomi ve benzeri konuları inceleyen ve belirli aralıklarla çıkan süreli yayınlardır. Dergilerde araştırma, inceleme, deneme, gezi yazısı gibi birçok türde metne yer verilirken haber yazıları da dergi sayfalarında yer alabilir. E dolayısıyla dergi biraz daha kapsayıcıdır. Dergilerde yer alan haberler o derginin alanı ile ilgili olur. Atıyorum ekonomiyle ilgili bir dergi ise ekonomiyle ilgili konular genellikle yer alır. Dergilerde yer alan haberler gazete haberlerine göre daha uzun, daha detaylı olabilir. Bu haberlerde ayrıntılara daha fazla yer verilebilir. Dergi haberlerinde gazete haberlerinde olduğu gibi haberle ilgili fotoğraflara, resimlere, belgelere, tablolara da yer verilir. E gelelim genel ağ haberciliği, yani internet haberciliği ki günümüzde bu daha yaygındır. Genel ağ haberciliği televizyon ve gazetenin tüm yayın ve iletişim sistemlerini bütünleştirmiştir. Bunun yanı sıra hareketli görüntüleri, yazıları ve sesleri aynı ortam üzerinden ve aynı anda kullanıcılara sunma imkanı oldukça büyük bir avantajdır. Genel ağ haberciliğinde geleneksel araçlarda görülen hız, yer ve güncellik konusundaki kısıtlayıcılık da haliyle kalkmıştır. Haberler her bilgi akışında hızla değişerek güç güncellenmektedir. Ayrıca sütun sınırı gibi bir sınırlama da olmadığından yer sorunu diye bir sorun da kalmamıştır dostlarım. Genel ağ haberciliğinde bilginin anında aktarılmasının yanı sıra okurun da içerik ve biçime istediği anda düzeltme ve katkılarıyla müdahale edebilmesi genel ağ haberciliğinin yine diğer bir avantajıdır. Okur açısından düşünüldüğünde zaman ve mekanın önemini yitirmesi, kişinin uygun olduğu her zaman habere ulaşması, yani adam tuvalette bile habere ulaşabilir, önemli bir hizmet sunmuş oluyor. Ayrıca okurun istediği yazara e-posta adresinden ulaşıp iletişim kurabilmesi, genel ağda yayınlanan her haberin bir tuşa basarak gönderilebilmesi, hem okur ile haber arasındaki engelleri hem de basılı gazetelerdeki dağıtımın maliyet ve emek boyutunu da ortadan kaldırmış oluyor. Şiddet içerikli haberlerin reyting aracı olarak kullanılmaması, kullanılan dilin belli kurallarının olduğunun unutulmaması, okurun dikkatini çekmek için asparagas haberlere yönelilmemesi bu anlamda oldukça önemlidir. Dikkat dostlarım. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.